İso, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Bakımını sıfırlayacağım abi.
Biliyor musun sıfırlamayı? Öğreteyim mi? Kapat kontağı. Aç bir kademe. Aynen, bak orada airbag lambası yanacak. Şimdi telefon açma tuşuna basıyorsun. Ardından hemen oka basıyorsun. Aynen. Aynen. Gel abi aşağı. Evet. Servis bilgileri değil. Geri gel. Şurada geri tuşu var. Genel servis hizmeti. Aşağı in. Servis onayı. Evet. Onay. Servis bilgilerine gel. Aşağı in. Tamam. Bu kadar basit işte İsmail.